Hey bir dakika. Hala kanalıma abone değilsen abone ol ve yandaki zil tuşuna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet ve videoya da like atmadıysan like at ve dediklerimi her şeyi yaptıysan inşallah çok istediğin şey olur. Amin. Oh, güzel bir gün daha. Bugün acaba ne yapsam? Ee, bugün arkadaşlar çok fazla bir şeyle uğraşmayacağım fakat bu köpeğimiz şuradan kaldı. Bu da hadi bu da bize gelsin. Ee, yanımıza kemiğimizi falan alalım. Ee, birkaç yine e, alet edevatlarımızı alalım, setlerimizi alalım. Evet gel koçum, şimdi seni gezmeye çıkaracağım biraz. Ama ilk öncelikle ya da sen burada otur. Seni gezmeye çıkarmayacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Yanıma şunları da alayım, ne olur ne olmaz. Şunu da koyalım. Çünkü buna ihtiyacımız olmayacak bizim. Şimdi şöyle yapalım abi. Sen dur. Sakin, sakin. Sana bir oturalım. Evet. Bir dakika. Niye olmadı? Gelsene koçum. Koç. Gelmeyeceğim mi? Niye gelmiyorsun? Canın istemiyor mu? Tamam hadi neyse, istemiyormuş. Sorun yok. O zaman biz yürüyüşe çıkalım biraz. Ee, geçen kalenin burada e, bir savaş vardı. En son şu kuleye bir e, top mermisi gelmişti ama hiçbir şey olmamış. Sağlam ya da yapmışlardır. Ha sen geliyor musun? Dur ben senin kemiğini almayı unuttum. Hemen alalım. E, bu arada arkadaşlar F P S drop olabilir çünkü e, motion blur böyle bir shader'lı şey girdim. E, kusura bakmayın biraz e, iyi olsun diye hani. Köpeğimiz ne? Ha lan yerin içine mi girdin sen? Sen yerin içine girdin değil mi? Geliyor musun? Evet geliyorsun. Güzel. Ee, köyü terk etmişler sanırım. Çünkü dediğim gibi savaş vardı. Ve buralar hani bilmiyorum çok ıssız bir yer. Hani hiçbir şey yok. Sıfır. Bir e, kasaba mı desek? Yani küçük bir kalenin içinde kasaba diyelim bence. Öyle daha mantıklı olur bizim için. Ee, şöyle şey e, shader'lı şeyli motion blur shader'lı girdim de. Bu ileride yine portal mı var abi? Yine biz portalla karşı karşıyayız. Karşı karşıyayız. Söyleyemiyorum. Ee, sanırım gidelim mi? Dur, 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 dur. Sen ot lan. Lan sakin. Korkma, korkma, ben buradayım. Tamam hadi sen de gel istiyorsan. İstiyorsan sen de bizimle gel. Tamam kapı açık kalsın hadi. Girsem mi girmesem mi? Yani şimdi buna güvenemedim ben. Girsem mi girmesem mi? Hiç güvenemedim. Bakayım.
Evet, cidden de portal abi. O zaman üç. Giriyor muyuz? Ge- ge- geleceğim mi? Dur. Sıkıştın orada ha. Gel. Hı. Tamam o zaman. Hadi girelim. üç, iki, bir. Ah, evet. Oha. Ne? Bunlar ne? Oha. Ben nereye düştüm? Ben neredeyim? Oha, onlar da ne? Bir dakika. Burası ne portalı abi? Abi bunlar da ne? Abi bunlar Disney'deki karakterler değil mi? Abi ben en çok Mickey Mouse'u görmek istiyorum. Mickey Mouse nerede? Mickey Mouse'u gösterin bana. Ah, Mickey Mouse. Mickey Mouse. Burada. Burada. Sanırım onu öldürmeliyim. Öldürdüm. Bir dakika, aşağı atlamam lazım ama benim. Ah, siz de kimsiniz? Siz de kimsiniz? Ha? Siz kimsiniz? Saldıracak mısınız bana? Siz kimsiniz ya? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bilmiyorum, Disney karakterleri var ama e, ben en çok e, Mickey Mouse'u görmek istiyorum çünkü hayalimdeki e, Disney karakteri Mickey Mouse'tu abi. Ben nasıl aşağı ineceğim buradan? O Mickey Mouse'u ben görmek istiyorum ya. Ya oğlum ben nasıl aşağı ineceğim? Ben buradan aşağı inemem ki. Havalarda bir şey yok. Havada bir şey uçmuyor. Ama ben şuradan inebilirim sanırım. Ah, ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Mickey Mouse'u bulmam lazım benim. Ah, Mickey Mouse, Mickey Mouse gel buraya. Gel, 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 gel. Mickey Mouse değil de bunun kız, kız arkadaşı mıydı? Bir şeydi sanırım. Nerede o? Kaçıyor. Niye kaçıyorsun sen? Niye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel. Ah, bu, bu, bu da neydi? Bunu unuttum ben. Bunu unuttum. Neydi o hatırlamıyorum. Gel. Ah, Mickey Mouse bu mu? Bir dakika. Evet, Mickey Mouse bu. Mickey Mouse yok. Pişt. Hey. Hey, bana bak, bana bak. Bana bak. Evet. Mickey Mouse'u bulduk sonunda. Bir fotoğraf alalım. Bir fotoğraf alalım şöyle. Evet, süpersiniz be. Cidden süpersiniz. Sizleri sev... Aa, ben bunu sevmiyorum. Ben bunu sevmiyorum. Git. Kaç bak. Niye ka- Lan? Niye kaçıyorsun ki sen şimdi? Siz, siz, siz ölün, ben sizi sevmiyorum. Ee, neyse arkadaşlar, e, ben burada asıl amacım aslında biraz Mickey Mouse'u görme, göstermek istiyordum. Çünkü cidden e, Disney karakterlerinden böyle Mickey Mouse'u çok seviyordum. Çünkü çok çok izlediğim bir e, animasyon olsun, şey olsun, e, çizgi film olsun, Mickey Mouse'u hep izlerdim ben. E, Mickey Mouse'u ve arkadaşları hatta evinde falan böyle köpeğiyle birlikte falan. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Modun linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.